Lysol dezenfektan sprey reklamarkasını sunar.
Merhaba sevgili izleyiciler. Yeni bir reklam arkasına yeni bir ayla başlıyoruz. Ve tabii çok geleneksel bir hale gelmiş 1 Nisan şakasının şöyle bir tarihini hatırlayacak olursak 16. yüzyılın başlarında Fransa Kralı 9. Charles'ın yılbaşı diye kutlanan 1 Nisan tarihini 1 Ocak tarihine taşımasıyla başlayan ve tabii o zamanın iletişim koşullarında bunu herkese duyuramamasından dolayı onu kutlayan, bunu kutlayanlar arasında böyle bir aptallar gününe varıncaya kadar giden bir şey. Sonunda Fransızların geleneksel bir kültürleri haline gelen 1 Nisan'ı 1 Nisan şaka günü olarak belirliyorlar. Ama biz tabii bu pandemi sürecinde maalesef bu çok şaka gibi geçen bir <laughs> yılın ardından yine çalışmalarımıza devam ettik. Güzel haberlerim var. Tabii milli takımla söylemek istiyorum. Milli takımımız 2022 Katar yolunda umut verdi. 7 puanla grup liderliğini götürdü. Aynı zamanda basketbol ekiplerimiz Anadolu Efes ve Fenerbahçe 32. hafta maçları sonunda playoff'u garantilediler. İnşallah bu iki takımımız Final Four'a da kalır diyoruz. Üçüncü haberim ise önemli sektörel bir haber. Alfabe ve Matbuat kitabı değerli hocamız Profesör Doktor Sinan Niyazioğlu'nun kaleminden çıktı. Ne var bu kitabın içinde? Bu kitap tabii ki harf devrimiyle başlayan süreçte bir 10 yıllık matbuat rejiminin tarih içinde gelişmelerinden bahsediyor. Cumartesi günü Zoom'la bu toplantıya, önemli tarihsel toplantıya katılabilirsiniz. Tekrar emeği geçenleri buradan kutluyoruz. Sinan Niyazioğlu, Umur Çelikay, Mehtap Türk Yılmaz ve Barek tanıtıma buradan selamlarımızı iletelim. Üçüncü haberimiz ise ilginç, yine bana geldi. Rus kozmonot Anna Kikina'nın kız çocuklarına rol model olması için Barbie firmasıyla gerçekleştirdikleri bir etkinlik. Çok da hoş bir etkinlik. Bu Barbie bebek bu olayı anımsatan ama satılmayan bir sembol olarak kalacak. Böyle fikirlere her zaman bekliyoruz. Yine güzel bir haber. Haldun Dormen'in Molière'in ölümsüz eseri Kibarlık Budalası yine cumartesi akşamı Seyretix üstünden 20.30'da başlayacak. Böyle günlerde, şimdi hafta sonu cumartesi pazarda zaten evlerdeyiz. En azından etkinlikleri takip edebiliyoruz.
Sosyal medya ödülleri ise Boom Sonar ve Türkiye Marketing'le başlayan bu süreçte başvurular 12 Nisan'a kadar uzatıldı. 24 farklı kategoride katılımlar çok önemli. Katılamayanlara son bir şans daha diyoruz ve bugünkü programımıza geliyoruz. Konuklarım, stüdyo konuğum Pelin Aydoğdu, Danone Uzman Beslenme Ürün Pazarlama Direktörü. Hoş geldin.
Hoş bulduk Ender Bey.
Bir konuğum yurt dışından, Polonya'dan Burak Babacan, DIVERA AI kurucusu ve CEO'su, yapay zeka girişimcisi aynı zamanda. Buradan selam ediyoruz Burak'a. Hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Üçüncü konuğumuzsa TBWA İstanbul Toygun Yılmazer, stratejik direktörümüz. Sen de hoş geldin Toygun'cum.
Hoş bulduk, merhabalar.
Aslında merhaba derken hemen senle başlayalım. Bugünkü programın aslında fikir babası sensin. Böyle bir şey için konuşmuştuk seninle.
Evet.
Yapay zekanın reklam sektöründeki önemi ve stratejisindeki gelişmeler, istersen senle başlayalım.
Tamam, çok teşekkürler. Biz hep bu programa böyle başarılı kampanya hikayeleriyle geliyoruz. Bu sefer de yine 2020'nin en başarılı kampanyalarından biri var anlatacağımız konu olarak. Ama işin ilginç tarafı strateji aşamasında bir yapay zeka katkısının da olması. Ben de yıllardır bizim sektörü nasıl etkileyecek yapay zeka diye araştırıyordum. Bu projede böyle beraber çalışma fırsatı bulduğum için çok memnun oldum, katkılarını gördüm ve insanlarla da paylaşmak istedim. O yüzden sizinle de konuşmuştuk. Çok güzel bir hikaye var elimizde. Yapay zeka denince de aklımıza hemen robotlar geliyor. Çünkü izlediğimiz filmlerde de yıllardır hep böyle robotlarla beraber, bir bedenle beraber yapay zeka bize gösterildi. Esasında bizim insanlar olarak çok fazla efor sarf edeceğimiz, çok fazla vakit sarf edeceğimiz, çok daha karmaşık işleri, detaylı veri analizlerini bizden daha hızlı, daha etkin bir şekilde yapan çok güçlü yazılımlardan bahsediyoruz. Bunların katkısıyla biz de işimizi kolaylaştırıp işimizi daha da iyi hale getiriyoruz. Bunun bir örneği var elimizde. Tabii çıkış noktası müşteri brief'i. Aptamil'in başlangıç noktası Aptamil'in bize verdiği brief oldu ve ajans olarak, müşteri tarafındaki ekip olarak ve şimdi bahsedeceğimiz DIVERA stratejik ajans olarak hep beraber kafa kafaya verip bunun üzerine düşünmeye başladık. O noktada ben Pelin'e verebilirim sözü. Nasıl bir başlangıç noktası vardı? Oradan başlayabiliriz hikayeye.
Peki, girişi Toygun'dan aldık. Bu yapay zeka tabii son dönemlerde herkesin merak ettiği de bir konu. Siz de buna öncülük ettiniz. Güzel de bir reklam çıkmış ortaya sonuçlarıyla birlikte, onları da konuşacağız ama istersen bu olayın biraz başlangıcından nasıl böyle evrildi bu iş, ekranlara kadar geldi?
Tamamdır. Şimdi bizim markamız Aptamil Devam Sütleri. Zaten kategorisinde çok bilinen, tanınan, tercih edilen bir marka. Ve biz yaklaşık olarak da 17 senedir zaten bağışıklık sistemiyle ilgili iletişim yapıyoruz. Ama pandemiyle birlikte bir değişim oldu. Bağışıklık biz aslında önceden kelimeyi bile anlatamazken birden bütün sektörün kalbine ve gündemine oturdu.
Gündemine düştü.
Evet, meyve suyundan tereyağı, bütün ürünler bağışıklıkla ilgili konuşmaya başladı.
Evet.
Ve bizim de tabii burada bir ayrışma ihtiyacımız oldu. Çünkü aslında baktığımız zaman marka 40 yıldır anne sütüyle ilgili araştırma yapıyor ve bağışıklıkla ilgili de aşağı tarafta çok dolu bilimsel de bir altyapı var. Bu bizim tarafımız. Bir de tabii anne babaları düşünmek lazım. Bu dönemde nasıl bir süreçten geçtiler?
Doğru.
Belki duymuşsunuzdur, bir karantina bebekleri diye bir söylem var şu anda.
Hı hı.
Bizim toplumumuzda biz çok şanslıyız. Çünkü annelerimiz, babalarımız, özellikle bizim büyüklerimiz çocuk bakımında çok bize destek olurlar. Özellikle bebek ilk doğduğunda. Ama geçtiğimiz seneyi düşünürseniz kimse annesiyle babasıyla risk grubu oldukları için görüşemediler bile.
Evet. Görüşemedi bile.
Ve insanlar çok bunaldı, anne babalar. Bizim hem anne babalara mesajımızı onları rahatlatmak, bebekleri adına etkili şekilde vermemiz, hem de bunu çok pozitif, iç açıcı bir şekilde yapmamız gerekiyordu.
Hale getirmemiz. Evet.
Evet, işte o noktada da tabii doğru stratejiyi belirlemek için önce Divera'yla ve TBWA ile de birlikte bir araya geldik. Ve stratejiden işte kampanyanın oluşmasına doğru bir yolculuğumuz oldu.
Peki. Şimdi Burak'a dönmek istiyorum. Sevgili Burak, tekrar merhaba.
Evet. Merhabalar.
Allah'tan saat farkı çok değil de seni çok yormadık.
Yok değil.
<laughs> İstersen biraz Divera ne yapıyor ondan bahset ve bu projeyle olan başlangıç stratejisi nasıl gelişti Pelin Hanımlarla ve beraber TBWA ile nasıl toparladınız bu işi?
<laughs> Yok değil. Elbette. Fakat öncesinde yapay zekanın bir reklam stratejisini nasıl gördüğünü söylemem gerek ki oradan bizim ne iş yaptığımıza bağlayacağım. Oradan da reklam kampanyasına yürüyeceğiz. Yapay zeka için müşterinin zihni, yani satın almayı yapan kişinin zihni bir satranç tahtası. Bu satranç tahtasında rakibi, yani rakip markayı mat etmeye çalışıyor. Onu mat edilmesi gereken bir oyuncu olarak görüyor. Yani oyunu müşterinin zihninde rakibimize karşı oynuyor. Biz ne yapıyoruz? Bizim yaptığımız iş müşterinin zihnini sanallaştırarak Onu adeta bir satranç tahtasına çevirmek ve yapay zekayı bu oyunu oynatmak. Yani aynı maçı defalarca çıkartıyoruz yapay zekayı. Bir seferinde 3-5-2 oynuyor, bir seferinde 4-4-2 oynuyor ve her seferinde ne oldu diye bakıyor. Farklı bir strateji denediğimde nasıl bir sonuç aldım diye bakıyor. Ve bütün bu denemeleri aslında farklı reklam kampanyaları gibi düşünebiliriz. Böyle bir kampanya yapsaydım nasıl sonuç alırdım? Şöyle yapsaydım nasıl sonuç alırdım? Bu tamamen defalarca oynanan bir maç gibi, bir futbol maçı gibi oynanıyor. Yapay zekanın kendi evreninde. Amaç ne? Tabii ki müşterinin zihninde bu oyunu kazanmak. Peki kazandığımızı nasıl anlıyoruz? Müşterinin davranışının değişmesinden, yani eski markasından vazgeçmesinden. Bunun için de sanal müşteriye satın alma kararı sağlayacak sanal bir dünya kuruyoruz. Bir simülasyon diyebilirsiniz buna. Simülasyonun içinde minimum hamleyle maksimum düzeyde pazar payı kazanırsak maçı kazandık diyoruz. 3 hamleyle mat etmek istiyoruz karşı tarafı. Çıkış, bizim yaptığımız iş bu. Yani mat edecek hamleyi bulmak ya da hamleleri bulmak. Tabii Aptamil örneğine geri dönersek, Aptamil de kendi rakiplerini mat etmek istiyor. Kendi rakiplerini mat edecek hamleleri bulmak istiyor. Biz de bunu sağladık. Kulağa biraz bilim kurgu gibi geliyor biliyorum.
Evet.
<laughs> Ama gerçek.
Yok, bayağı bu böyle bir taktik işi. Tabii sonuçta sana dönüyorum. Yani gol, skor var mı işin sonunda?
Biz iş sonuçlarımızdan çok memnunuz.
Hı hı.
Başarılı bir kampanya. Tabii bu bir başlangıç noktası strateji. Sonra stratejiyi de doğru bir şekilde hayata geçirmek gerekiyor. Tabii reklam da bunun bir bölümü.
Hı hı.
İş kollarında aslında biliyorsunuz işte satışından bunun birçok şeyi var.
Tabii.
Ama baktığımızda şu anda YouTube'da 2020'de en iyi performans gösteren reklam. Marka bilinirliklerimizde ciddi bir artış oldu.
Effie'ye de katılıyorsunuz.
Bağışıklıkla ilgili evet Effie'ye de katılıyoruz. Artık orası bakacağız nasıl gideceğini ama <laughs> evet doğru, yani güveniyoruz kendimize o anlamda, o yüzden de katılıyoruz.
Olsun canım, katılmak da, yarışmak önemli bir şey. Evet, aynen, aynen.
İş sonuçlarından memnunuz ama tabii en önemlisi de bize anne babaların geri bildirimleri. Reklamı belki başta izleme fırsatı.
İzleyeceğiz, izleyeceğiz. Ben hani buradan sen Toygun'a pas atarsın reklamla ilgili diye sana söyledim.
Tabii. Evet, yani Toygun daha reklam nasıl oldu o zaman? Nasıl böyle sevilen bir reklam yarattı ajansımız?
Evet.
Onu bize anlatsın.
Hadi Toygun bize anlat reklamı.
<laughs> Evet. Peki. Şimdi esasında bu strateji çalışmalarında daha soyut kavramlardan bahsediyoruz biz. İşte bir bağışıklık kavramı var. Değişen pandemi koşullarında annelerin buna yaklaşımı var.
Bir taraftan Burak Bey'in yaptığı çalışmadan ortaya çıkan oyun ve uykunun birbirinden çok farklı ama çok da önemli konular olması durumu vardı. Bunların bir rutin oluşturması, bu rutinin bozulmasını annelerin mutsuz etmesi gibi konular vardı. İşte bu dönemde Aptamil'e güvenilmesini istiyoruz. Çünkü gerçekten bağışıklık konusunda yıllardır araştırmaları var. Tüm bunları bir araya getirip nasıl basitleştiririz? Biraz bizim hani reklamda yaptığımız da bu oluyor. Hani bunların hepsini nasıl en hızlı şekilde, en basit, en insanların aklında kalacak şekilde veririz diye onun çözümünü bulmak. O noktada biz Aptamil oyun uyku bağışıklığın ritmi bu diye bir slogana indirgedik tüm söylemek istediklerimizi mesaj olarak. Sonra bu sloganı da müzikle beraber, bir melodiyle beraber söyleyerek ve tekrardan da faydalanarak insanların zihninde yer etmesini sağladık.
Evet, Pelin Hanım müziği çok beğenmiş.
<laughs> Evet, evet. Ya esasında insanların biraz da daha olumlu, pozitif reklamlara ihtiyacı olduğu, genel olarak o tip mesajlara ihtiyacı olduğu bir dönemde olduğu için böyle hani içinde müzik olan güler yüzlü bir kampanya da bu kadar beğenilmesini sağladı sanıyorum.
Bir de celebrity var.
Aynı zamanda
Celebrity nasıl? Celebrity de var reklamlarda. Birazcık da ondan bahset istersen.
Evet, evet ama diğer reklamlara göre hani bize bir şeyler söyleyen çok onun üzerine kurulu bir senaryo değil de yine hani annelerin güvendiği, doğru seçimler yaptığına inandığı Azra Akın oynuyor. Onun da tabii etkisi olur. İnsanların daha çok dikkat etmesine, yine sıcak önemi hissetmesine etkisi oluyor bu tip kampanyalarda. Bir de bebeğin bağışıklığını koruduğuna dair görsel olarak da böyle bir kalkan görselimiz vardı. Geçmişte de kullanmıştık. Onların da hepsinin kullanımıyla beraber çok etkili bir reklam kampanyası çıktı ortaya.
Tamam. Peki bir izleyelim o zaman. Tekrar hatırlayalım reklamı.
Oyun, uyku, bağışıklığın ritmi bu. Oyun, uyku, bağışıklığın ritmi bu. Anne sütünden sonra çocuk devam sütü, içerisindeki kanıtlanmış prebiyotik lifler sayesinde bebeğinizin bağışıklık sistemini destekler. Bağışıklığı desteklensin, ritminiz devam etsin.
Evet. Hakikaten müziğiyle ve Azra'nın o duru haliyle güzel bir reklam. Peki umduğunuzu buldunuz mu? Yani böyle bir yapay kurgu, işte TBW'nun kreatif çalışmaları neticesinde nasıl yansıdı markaya?
İş sonuçlarımız tatmin edici ama her zaman bizim için en önemli olan anne babaların ve özellikle bebeklerin geri bildirimleri.
Hı hı.
Bizim ilk adımlarım diye bir Instagram adresimiz var.
Hı hı.
Orada mesela yüzlerce bebek bu şarkıyı söylüyor.
Aa, ne güzel.
Bu çok güzel. Mesela bizi çok mutlu eden şeylerden biri ve anne babalar çocukların bu sıkıcı dönemde bu şarkıyla çocukların evde neşelendiğini söylüyorlar.
Tabii çok dikkat çekiyor, mesajı iletiyor, markanın rolü içinde net. Bir yandan da anne babalarımızı da mutlu ettiği için gayet memnunuz.
Harika. Kampanya devam ediyor ama değil mi?
Ediyor, ediyor, evet.
Bir süresi var mı yoksa böyle devam edeceğiz mi?
Şu anda devam ediyor. Tabii bunun farklı evet, farklı mecraları da var.
Mecra?
Biz pandemiden beri örneğin 500 tane canlı yayın yaptık. Zoom ve Instagram olarak.
O anlamda.
Evet, bu rutin annenin işte çocuğa bakımıyla ilgili, beslenmesiyle ilgili, rutinle ilgili de kampanyanın böyle çeşitli ayakları da devam ediyor olacak bu sene içerisinde.
Evet. Peki. Ben Burak'ı yakalamışken yapay zeka ile ilgili bir şey daha sormak istiyorum. Peki Burak, bu yapay zeka girişimleri veya reklama katkısı konusunda nasıl bir yola gidiyoruz? Yani şimdi herkesin tabii bu ilgisini çekiyor. Yani yapay zeka ile bizim reklam sektörünün bağlantısı ne durumda ve bundan sonra bu iş çoğalacak mı? Yani nasıl görüyorsun olayın gidişini?
Şöyle görüyorum, bir kaçınılmazlık var. Yani tünelin ucundaki ışık yapay zeka. Başarılamayan bir şeyi başarıyor. Bu da şu, dediğim gibi müşterinin zihni bir satranç tahtasına çeviriyor ve rakibi yenmek için defalarca maça çıkıyor. Farklı taktikleri deneyerek. Şimdi bunun bir benzeri yok. Bu yakınlaşan bir şey de yok, benzeri de yok. Olmadığı için gidilecek tek yol. Şu an tabii ki genel geçer standart çözüm halinde uygulanmıyor reklam dünyasında. Öncü bazı şirketler var. TBWA mesela bu konuda gerçekten ayrışıyor yaklaşımıyla. Bizimle olan uyumuyla diyeyim. İnşallah demeyeceğim çünkü durum gerçekten kaçınılmaz. Yani gidilecek tek adres şu an.
Peki şöyle bir şey sorayım. Yani bu iş neticesinde böyle satranç savaşları haline mi dönüşecek? Yani bütün markalar, bütün ajanslar bu yapay zekayı kullanmaya kalkarsa bu iş nereye varacak?
Evet, çünkü strateji dediğimiz nedir ki zaten? Bir oyun oynuyorsunuz sınırlı kaynaklarınızla ve kazanmak istiyorsunuz o oyunu. Şimdi bu oyunu anketle oynayamazsınız. Anketle satranç oynayamayacağınız gibi reklam dünyasında da ya da pazar payı savaşlarında da bu işi anketle başaramazsınız. Sizin için bu oyunu oynayacak bir oyuncuya ihtiyacınız var. Bunu da şu an sadece başarabilecek tek teknoloji yapay zeka. Başka da yok zaten.
Evet.
Burak Bey, belki şeyi de eklemek lazım. Hani bu sonuçları esasında sizin de böyle bir oranınız vardı. Yapay zeka %40 ise %60 da bunun yorumlanması, başta neyi aradığını iyi bilmek, sonunda çıkan sonuçları iyi yorumlayabilmek.
Tabii şimdi burada yapay zeka ile insan ortaklığı aslında maksimal sonucu size veriyor. En iyi sonucu yapay zeka ile insanı iyi harmanladığınız zaman alıyorsunuz. Bu iş kesinlikle bir paket program değil. Yani ofis kuralım, Microsoft Office gibi bilgisayarımıza kuralım, bizim için o işi yapsın diyemiyoruz. Bu bir yemek tarifi ve yemeğin en iyi sonuç verdiği kıvam %60 insan, %40 algoritma. İnsanı çıkarttığınızda işinizin %60'ını kaybediyorsunuz.
Peki Burak'a bir şey daha soracağım konuşmasından dolayı. Şimdi sen tabii böyle hafif Kuzey Avrupa gibi bir noktadasın. Peki Avrupa'da bu yapay zekanın kullanımı ne durumda? Yani mesela merakımdan soruyorum sadece, Polonya seçtiğiniz bir nokta mı? Bizim eskiden mesela film <laughs> prodüksiyon yerleri genelde böyle hani Macaristan, Polonya, Romanya gibi yerler olurdu. Yani Polonya'nın bir stratejik noktası var mı?
Bu çok güzel bir soruyu.
<laughs> Yoksa tamamen hani orada bulunmamdan dolayı mı?
Ender Bey, bu güzel bir soru. Benim için ne zaman stratejik oldu Polonya derseniz 17 yıl önce oldu, evlendiğimde. <laughs> Eşim Polonyalı.
Aa, çok güzel. Peki Avrupa'daki durum ne? Yani bu yapay zekanın kullanımıyla ilgili var mı Avrupa'daki ajanslardan sana gelen?
Hemen söyleyeyim. Ben çok toplantılara katıldım. Ve büyük şirketlerle bir araya geldim bu konuda. Duydukları zaman yaptığım işi önce şaşkınlıkla sonra hayranlıkla karşılıyorlar. Ve çalışma isteği de var elbette. Fakat size bir şey söyleyeyim. Türkiye çok daha hızlı düğmeye basıyor bu işlerde. Yani çabuk inisiyatif alıyor.
Evet evet, öyle bir yapımız var yani.
Evet, hızlılar Türkler, onu söyleyebilirim. Yani elbette Avrupa'da da bir istek var.
Sen bayağı kendini Polonyalaştırmışsın ya. Hızlılar Türkler diyor. <laughs>
Yani 17 yıllık bir tecrübem, yarı Polonyalı oldum <laughs> artık hanımdan dolayı.
Doğru doğru.
Fakat dediğim gibi karar süreci Avrupa'da daha yavaş, daha temkinliler. Fakat Türkler risk konusunda daha açıklar. Çabuk yeni şeyleri hemen denemek isteyebiliyorlar.
Gözü kara. Peki
Gerçi biz bu işi 7 yıldır yapıyoruz Ender Bey. Yani yeni değiliz.
anladım. Evet, yani yapay zekaya aslında bakacak olursan bir 10 yıldır söylenmede ama aktif olaylara girmesi tabii son 3-4 senedir açıkçası var. Peki programın da son 1-2 dakikası istersen senin mesajlarınla bitirelim.
Netice itibariyle güzel bir kampanya, değişik bir yöntem kullanarak öncü markalarımızdan oldunuz.
Evet.
Geleceğe nasıl bakıyorsun? Yani bu pandemi süreci tabii devam edecek gibi gözüküyor bu yılda.
Hı hı.
Mesajların ne olur genç annelere, çocuk sahibi olacaklara? İstersen öyle bitirelim programı.
Evet, yani çocuk sahibi olmak zaten bir umut. Dolayısıyla hepsinin umutla bakmasını istiyorum hayata. Biz de onların bu yolculuğunda tamamen yanındayız. Teknoloji olarak da aslında her zaman negatif şeylerin bir de pozitif tarafı var. Gördüğümüz gibi aslında burada belki teknolojinin bizim hayatımıza kattığı bir güzelliği hep beraber konuştuk.
Evet.
O yüzden olumlu taraflarına bakarak devam ediyoruz yolumuza.
Peki, çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim Ender Bey.
Sevgili Burak, çok mersi bize Polonya'dan destek verdiğin için ve böyle değişik bir kampanyayı seninle konuşmaktan tabii mutlu olduk.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Tabii işin mimarı dediğim gibi Toygun. Toygun'cum sana da çok teşekkür ediyoruz. İyi ki katıldın.
Ederim.
Yeni projelerde ve EFI'de başarılar diliyoruz.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, bir reklam arkasının daha sonuna geldik. Hepinize sağlıklı, mutlu bir hafta sonu diliyoruz. Haftaya görüşmek üzere, hoşçakalın.
Lysol dezenfektan sprey reklamarkasını sundu.